İFAM bir yardım vakfı değil. İlmi ve Fikri Araştırmalar Merkezi.
Evet.
İşte talebe kardeşlerimiz, bin beş yüz kadar öğrenci kardeşimiz var. Ama deprem olunca hemen onlar dediler ki, hocam şimdi orada kardeşlerimiz dışarıdalar. Kar var, soğuk var. Ee, bizim merkezde altı yüz kişilik bir mutfağımız var. O kadar merkezde öğrenci kardeşimiz var. Ne yapalım? Mutfakları, ocakları sökelim, arabalara dolduralım, farklı şehirlere gönderelim diye.
Hı hı. Kendi mutfaklarını.
Tabii bizim öyle seyyar mobil mutfağımız falan yok. Elhamdülillah ben inanıyorum ki çoğu vakfımız böyle yaptılar.
Var olsunlar.
Minibüslere doldurduk onları, kardeşlerimiz, kumanyalar ayrı arabalara, bir anda elhamdülillah onları çıkardık. Yani biz nereden bulalım arabalar, mobil mutfaklar, bunları yapmak zaman alacaktı.
Tabii.
Bir anda on yerde mutfak kurduk. Zaman zaman bu sekize düştü, ona çıktı ama elhamdülillah kardeşlerimize Hatay, Hatay'ın farklı ilçeleri, Adıyaman, Maraş, Elbistan, Urfa, bütün buralarda Allah'ın izniyle aşçılarımız, kardeşlerimiz, elhamdülillah biz de kardeşlerimizle beraber oralardaydık.
Siz de gezdiniz değil mi hocam hepsini?
Yani sıcak çorba vermeye başladılar. Kardeşlerimiz enkazdaydılar, lojistikteydiler. Ama İFAM değil ki, yani orada belki bir noktaydı. Bütün Müslümanlar oradaydı.
Evet.
Herkes koşmuştu.
Evet.
Allah rızası için ne yapalım dedi. Devlet oradaydı, millet oradaydı. Yollar tırlarla doluydu. Yani bir şehirde bakıyorsunuz, şöyle yolun görebildiğiniz o başlangıç noktasından ta kapanana kadar tırlarla dolu. Yardım tırları bütün Türkiye ayağa kalkmış oraya geliyor. Esnaf, kaloriferci, sucu, arabasına cihazlarını, hiltiyi vesaireyi doldurmuş. Adam gelmiş, enkazda kardeşimi kurtarabilir miyim? Neden oraya geldi? Bu adamın kamerası yok. Niçin orada? Allah Teala'nın rızasına nail olabilmek için.
Evet.
Sen orada ne yaptın? Yani kardeşin enkazın altındayken, o arada ayrı bir imtihandayken sen ey Müslüman ne yaptın? O sorunun cevabını mahşerde verebilmek için sucu orada, kaloriferci orada, nalbur orada, adam arabasını kazma kürek doldurmuş, oraya gelmiş.
Hı hı.
Öte taraftan yardım yapanlar kimi eldivenini, kimi sobasını göndermiş. Kadına soruyorlar ya, teyze sen bu sobayı gönderdin. Yalnız başına yaşayan bir kadınsın.
Hı hı.
Kış günü ne yapacaksın? Evlatlarım ben battaniyeye sarılır dururum. Ama oradakiler evleri yok, dışarıda duramazlar. Belki ben de Rabbim sorduğu zaman bu afet, musibet karşısında ne yaptın? Söyleyecek bir cümlem olsun. Bütün bu yardım seferberliği, kurtarma için oraya akan bu kardeşlerimizi ayağa kaldıran duygu nedir? İmandır.
Evet.
Onların muallimi ekberi, baş öğretmeni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Cenneti görüyorlar, mahşere bakıyorlar. Allah Teala bize bugünü soracaklar. O gün ne yaptın? O sorunun cevabını verebilme adına orada muhteşem ve muazzam bir seferberlik var. Kardeşler böyle deyince bir anda işte vakfın arabaları, kardeşlerin arabaları, hı hı. minibüsleri onlara doldurduk cihazları. Konya'dan, Sakarya'dan dört beş araçta Samsun'dan çıkardık. sekiz on yerde bir anda elhamdülillah mutfaklar kuruldu. Her biri üç bin kardeşimize, zaman zaman günde beş bin oluyordu. Öyle sıcak yemekler dağıttık ve şunu gördüm.
Ne hocam?
Malzeme azalmıyor. Allah Teala azı nasıl çoğaltıyor, nasıl bereket yapıyor, bereketlendiriyor. Orada elhamdülillah ona şahit oldu.